Yengeç restoran. Yağmur'un hesabına bir teklif.
Evet.
iki yüz elli kredi, iki bin mücevher ve oyuncu simgesi.
Oldu.
Aldık iki bin.
İki.
Ve iki yüz elli kredi. Uf, ucundayız.
Ben bir profil yapacağım hacı.
Bir dakika. Bir bakalım. Başka teklif alabiliyor muyuz? Aa, birazcık daha elmasımız olsa bunu alabiliriz.
Neyse şimdi biz yeni profil yapalım.
Neyse. Hemen profil.
İlk önce şu Pikachu'yu kat.
Yani ne Pikachu'su Yağmur?
Pikachu.
Katmayacağız mı diğerine? İşte. Dandini.
<laughs> En sevdiğim e, simge bu.
Ve şimdi alacağımız bir kostüm var.
Çok istiyorum.
Almak istediğimiz bir kostüm var arkadaşlar aslında. Ama size sormak istiyorum şöyle. Şuradan kostümlere gireyim ya. Hiç uğraşmayayım. Arkadaşlar şimdi biz destansı bir kostüm alacağız. Hangi kostüm alalım? Şimdi bizim hoşumuza giden bir kostüm var. Onu size göstermek istiyorum. Şöyle. Nerede Tara?
Şuradaydı.
Aa, Squeak of Scale da güzelmiş.
Yani bizim almak istediğimiz şu.
Bence bu da olur. Bak bence bu. Ya da bu. Ya da bu.
Yorumlarda belli edin arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da olabilir. Bunlardan birini seçin arkadaşlar. Bir sürü var bakın, bu da çok güzelmiş. Yeti Sam de çok güzel. Ultra Sondaj Jacky. Ya siz yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin yorumlarınıza.
Patenci Amber da güzel bu arada.
Evet arkadaşlar, sizin yorumlarınıza göre alacağız. Sizleri seviyoruz.